Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, ben Freys. Gençler bugün sizlerle beraber C S bir nokta altıda jailbreak'te yeni bir komut verme videosu ile daha sizlerleyiz. Ee, gençler bu videoda çift zıplama, Red Bull her şey kapalı. Yani eski nesil jailbreak komutu olacak. Yani ona benzemeyecek ama hemen hemen eski nesil jailbreak komutu gibi bir şey olacak. Yani ne çift zıplama var ne de Red Bull var. Red Bull var ama şey yok işte, çift zıplama yok. Hızlı da gidilmiyor galiba. E, hızlı gidiliyor. Bu da idare eder gençler. Full kapanmamış galiba. Yankiler benim için server'a falan girdiler. Allah razı olsun. Ee, server'ın I P'sini şu an ya ekranda bulursunuz gençler ya da açıklama kısmına zaten yazar. Ekranda da büyük bir ihtimal çıkar zaten server'ın I P'si. Gelip buradan hani yetki alabilirsiniz. Slotluk, komutçuluk alabilirsiniz. Ee, beni gayet güzel karşıladılar. Hepsinden Allah razı olsun. Neyse uzatmadan başlayalım gençler. Şöyle bir selamun aleyküm diyelim. Sonra da hemen şöyle bir K Z'mizi oynatalım. Ben de şuraya bir gireyim. Evet. <clears throat> Selamun aleyküm gençler. <clears throat> Şimdi gençler sizi bir on beş saniye şöyle bir K Z alayım. Kafesi açtım. Direkt şöyle bir K Z geçelim. Ardından üç kere gömerim gençler. Haberiniz olsun. Pardon, o K Z'ye geçen arkadaş. Kusura bakma, sıktım ama. Oğlum. Uf, çok çok kötü gitti o. Tamam kankam, seni gördüm hücredeki. Bir kişi mi yaptı? Şöyle hemen gömelim. bir, iki, üç. Kankam seni mi alayım ölmeden? Şöyle hemen kaçaklara bakalım. Temiz herhalde, yok. Sörfe hiç gideni görmedim ama bir bakayım hemen. K Z af vereceğim. Tamam, sıkıntı yok. Şu hücredeki arkadaşa hak verelim mi? Daha yeni ge- Aha dur, gördüm. Yok değilmiş. Verelim mi? Hücrede kaç kişi var? Bir var, iki var. Verelim onlara af. Açılmadı mı? Tamam gençler, o zaman size hemen bir koşu verin yapın. K Z'dekiler kaldıracağım abi, isten yiyeceğiz büyük ihtimal. Oğlum sizin yüzünüzden isten yiyecek, yiyeceğiz bak şimdi. Koş yap. Adam silah odasına gidiyor. Kurban ol. Oha, o da sörfe gitti. Bu el garanti isten eli gençler. Ben daha önümdeki adamı vuramıyorum. Evet. Tamamdır. C dört dedik, süreli göm dedik, on beş saniye lazer dedik abicim. Ardından üç kere gömerim. Abi lazer lazer lazer. Oğlum o, o sörfe gitme işte bak, öleceksin. Gelmiş adam. Bunu alırsam yaşarız. Süper. Sen de gel kankam. Tamam, o gömüldü. bir, iki, üç dedik, gömdük abicim. Abi bu sefer af vermeyeceğim. Vermeye bile kalmadı zaten. Tamam gençler, diğer elgot korumaya gerek yok moruk ya. Koruma olsa ne yazar ama. Adam her el üç elde bir değişiyor zaten. Süreli göm diyelim abicim, o zaman on saniye seri bir şekilde kafes. Ardından üç kere gömerim.
Abi kaçarı tutanı gitmiyor. Mermiler gitmiyor. bir haydi. bir, iki, üç. Tamamdır. Kafestekiler abicim sizlere M G'nizi vereceğim geçtiğiniz için. Olmuyor abi, çiz zıplama falan yalan abi, yalan. İnsanlar kendini geliştirmiş, şuna baksana. Evet tamam, kodumuzu aldık artık. Hatırlayamadım vallahi dostum, kusura bakma. Şimdi gençler o zaman sizlerle beraber böyle nerede çokluk orada bokluk oynayalım. C dört diyelim, e, süreli göm diyelim. Gençler on saniye içinde seri bir şekilde kafese geçin. Kafes dışında kalan ölür, af vermem, kusura bakmayın. Seri bir şekilde kafese geçin gençler. God var, haberiniz olsun. Kaçak yapmayın, God var. Seri bir şekilde geçin hocam. Kafes dışında olanı görürsem vururum gençler. Hani dalgasına falan çıkmayın o yüzden. Tamamdır. Kaç kişiyiz? Neyse saymayayım hiç. Gençler şimdi kafes dışı infazınız var. Unutmayın. Barış hatırlayamadım valla. Şimdi gençler nerede çokluk orada bokluk oynuyoruz. Renklere dağılıyorsunuz. En çok hangi renkte olan olursa onu vuruyoruz. Seri bir şekilde kaldırdım. Dağılın abi, bana yapın. Ee, dağılmayanları vuracağım yani. Sabit kalma hocam. Aynen dağıl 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 dağıl. Arkama bakmadan, arkama bakarak bakmadan gömeceğim. Ha bu kalmış, dur. Devam hocam, devam. Geç hocam, sen ne yapıyorsun? Sen de geçiver. Bak infazım var dedim. Kurban olayım yapma bak. Hocam dağılın, seri bir şekilde dağıl bak, göm, göm, gömeceğim şimdi. Tamamdır. Bur- burada adamlar piknik yapıyor. Hemen bakıyoruz. Oğlum turuncu renk giygi diyen arkadaş kimdi? Turuncu renkte kimse yok. Abi bunları nasıl sayacağız biz şimdi? Dur bakayım. bir, iki, üç. Bunun diğer ayak. Tamam sen ortadasın. Eymen. bir, iki, üç mavi. bir, iki, üç. Vur. Sarı. Sarı bok yoluna gittin sarı. Sarı bir kill çekiver be kurban olayım. Kill çek, J B gelsin. Diğer eli sen atarsın. Çekiyor mu vurayım mı? Memati. Tamam. Kankam çekiyor mu? Sen çekme, sen çekme. Sen kırmızı, e, kırmızıdasın. Evet gençler kaldırdım. Seri bir şekilde dağıl hocam tekrardan. Dağıl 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 dağıl. Gömdüm hocam. Ee, bakalım kırmızı. Sarı. Bok yoluna gittin. Hacı, hocam sen. Valla şu var ya, şu dizinden dolayı kaybediyorsun biliyor musun? Harbi diyorum kaybediyorsun. Kill çek sen de hocam. Hocam sen de kill çek. Vurayım mı? Adamsın. Tamam gençler, kaç kişi kaldık? üç kişi. Koş. Seri bir şekilde K Z koş. K Z bir koş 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 koş. Evet gençler. Neydi? Kafes dışı infazımız vardı. Dur dur dur. Bu uyanık, şunu vuralım hemen. L R mi attın? Dur bir dakika hocam. Ayıp olur.
<clears throat> Evet. Güzel oyun oldu. C dört dedik hocam. Ne oynatayım bu el size? Bu el size göm, e, şey oynasam God oluyor mu gençler? Şu gömülen ölür oyununda God oluyor mu? God gelmiyor değil mi? Tamam. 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 Bir dahaki videoda da koruma alırız. Öyle oynatırız. Bir de öyle deneriz. Korumayla deneriz. Tamam o zaman gençler, gömülen ölür oyunu oynatıyorum. Komutlarım şu şekilde. Gömdüm bir, gömdüm iki, gömdüm üç. Dedim de gömerim. Ee, hızlı komutlarım ise bir, iki, üç. Daha hızlısı ise bir, iki, üç. Bunlar gençler. üç kademeden ayrılıyor. Hadi bakalım başlıyoruz. Gömdüm bir, gömdüm iki, gömdüm üç. Gömdüm bir, gömdüm iki, gömdüm üç. Gençler bu arada bir şey söyleyeyim. Eski videoda da söyledim zaten. Bu gömülen ölür oyununda ee, üç dedikten sonra direkt gömmeyin. Sizin e, sesiniz karşı tarafa geç gidiyor gençler. Hani yarım saniyede olsa geç gidiyor. İşte ikide gömdüler falan filan olayı çıkıyor. O yüzden bir saniye bekleyin en azından. Öyle gömün. Onu yavaş yavaş alışırsınız. Yani gömdüm bir, gömdüm iki, gömdüm üç. Bak basma yerine iyi bakın. Sol taraftaki mahkumları göm yerine. Gömdüm bir, gömdüm iki, gömdüm üç. Gömdüm bir, gömdüm iki, gömdüm üç. Evet. Şimdi hızlı komutuma geçiyorum gençler. İkinci hızlı komutuma geçiyorum. bir, iki, üç. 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 Evet, kaç kişi kaldı hocam? iki değil mi? Bakayım. Aynen iki. Tamam gençler, seri bir şekilde K Z'de kulvar kapın. Seri bir şekilde ama. Koş. Seri bir şekilde kulvarını kap. Tabi Red Bull yok ya. Çift zıplama da yok. <clears throat> Geçin hocam seri bir şekilde. Sen de sağ tarafa geç. Tamam sen sol tarafa geç. Sağ tarafa geç. Aynen öyle yapalım. Şimdi gençler oyunu anlatıyorum sizlere. Ee, e, geri geri yapacaksınız. Yani şu şekilde gösteriyorum hemen. Çok zıpladık. Gençler e, yüzünüz bu ben yani duvar tarafına bakacak. Şöyle geri geri yapacaksınız. Çift zıplama yok zaten. Tek tek yapacaksınız gençler. İkili üçlü atlama yok. Tek tek yapacaksınız. En son bitiren e, ilk yapan kazanır. Seri bir şekilde başlıyoruz. E, kulvar dışı infazım var. E, otomatik deagle sesiyle başlar. Oyunu durdurmamışız bu arada. Şöyle ben ayarları sıfırlayalım. Tamamdır. Otomatik deagle sesiyle başlar gençler. Hocam otomatik dedim. Otomatik. Otomatik dedim. Deagle tekli yavrum. Bak hala yapıyor. Canım benim kill çek. Hadi hak veriyorum. Vereyim mi hak? Ver diyorsan vereyim. Adam öldü lan. O da verme diyor. Oğlum insan acır lan. Aynı server'ın şeysiniz. İnsanlarısınız. Tamam sana M G'ni vereyim. Ee, sana benden elli M G anasını satayım. Gönder L R'ni.
At kankam. L R atacaksın kanka. Den atacağım. <laughs> L R atacaksın kanka. Silah. Ha silah fark etmez ya, istediğini at. Kafana göre takıl. Ya, al, al, alacağız yani. İkisini de alırız. Sıkıntı yok yani. Şimdi kafana şöyle güzel bir H S atacağım. Bak iyi izliyorsun. Vurduk mu lan? Vurduk lan, orada nasıl vurdum ben? E dedim ama. Bir can. Oğlum doksan dokuz vurmuşuz lan. Haberim bile yok. Vurdum diyorum da hani on beş yirmi falan vurmuşumdur. Evet şimdi gençler C dört dedik, süreli göm dedik, on beş saniye seri bir şekilde lazer dedik. Seri bir şekilde ardından üç kere gömerim. Panik yaptım şu an, dur. Tamam. Ardından on... Oo, kaçırdık kaçırdık. Adamlar nereye? Oo. Hocam gitme lan. Geldi geldi geldi. Of çok güzel gitti. Cihangir hoş geldin. Tamam gömdüm. iki üç dedik, gömdük gençler, tamamdır. Hemen temizleyip geliyorum hocam. Olmadı. Tamam sağlık olsun. Red geldi de. Vallahi onu neyse sıkıntı yok. O zaman süreli gönderelim gençler. Bir de on... Gençler on saniye K Z deniyoruz. on saniye içinde K Z yapabilen yapacak. Yapamayanlar kill çeksin. on saniye yeterli olur mu? Gerçi çift zıplama yok, yapamazlar değil mi? Yok olmaz olmaz. on beş saniye, on beş saniye seri bir şekilde K Z, ardından üç kere gömerim. Abi bu sefer çok sinirliyim yalnız, bak tuttuğumu vuracağım şimdi. Evet. Hop arkandayım. Şunu gönderdik hocam. iki, bir, üç dedik, tamam. Hemen temizliyorum gençler. Hemen temizleyip yanınıza geliyorum. Şu A F K'lara uğrayayım hemen. Seni gördüm Pikachu. Süper. Abi dur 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 can, do-, can doldurayım, kurban olayım, dur vurma. Nasıl sıkıyor arkadan. Osursam ölürüm şu an. Bak canım elli altı. Hadi abi. Adamlar geldi ki ya. Tamam gençler. Diğer el got diyelim. İki el geçti herhalde. Ee, diğer el got diyelim. Bu elde geçti değil mi? Aynen. C dört diyelim. Süreli göm diyelim. on saniye kafes oynatalım tekrar o zaman. Allah razı olsun kardeşim. <clears throat> Açtım abicim seri bir şekilde on saniye kafes. Ardından üç kere gömelim. Evet. Çok süper. Abi kafestekiler size af vereceğim. Hemen bekleyin, şunları bir temizleyeyim. <clears throat> Gördüm. Gördüm onu, sakin.
Evet. Bu ne yapıyor? Elimde A K kırk yedi var ama o kadar da değil yani. E bir zahmet ben alayım yani. Evet, sörfteki kankiler geliyorum hemen. Kendinizi hazırlayın. <clears throat> Evet, selamun aleyküm diyecektim. Aleyküm selam dediler, geliyorlar. Tamam, o da gitti, süper. Tamam, o da gitti. Evet, şimdi sörfe gelelim hocam. Selamun aleyküm gençler. Yok abi, benim kolda sıkıntı var. Kolsuzum ben ya. Ben public falan çekersem kesin bana söverler. Ha vallahi söverler. Önümdeki adamı vuramıyorum ben. Tamam, D R L God dediydik gençler. O zaman C T'den hemen godumuzu aldık. Gençler bu el sizlere ne oynatayım? <clears throat> Şöyle aklınızda güzel bir oyun varsa ben de bakıyorum bu arada. Surf. Çarkı felek demiş. Surf oynatayım. Tamam, surf oynatayım o zaman. O zaman gençler surf'e getir yaptım. Seri bir şekilde e, freeze diyelim. Süreli freeze. Gençler yirmi saniye içinde e, hatta yirmi vereyim. yirmi saniye içinde surf yapabilenler yapsın. Yapamayanlar kill çeksin. Seri bir şekilde surf yapın hocam. <clears throat> Ya nasıl çıkmaya çalışacaktı da ben burada olunca çıkamadım. Geçin hocam seri bir şey. Yapamayanlara af yok gençler. Videoda uzamasın yani. Yap oğlum, bana bakma. Benim suratıma niye bakıyorsun? <clears throat> Yazık, önümdeyken donacak. Ay canını yerim. Memati. Seviyorum lan seni. Yavrum seni de vurayım. Adam vurdukça ağzı açılıyor. Tamam, bunları da aldık. Var mı yapamayan? Gençler şurada bir adam var da buna af vereyim mi? E, kimmiş bunun adı? N P T. Abi adam hemen altınızda. Bak hemen şurada. Vereyim mi? Ver. Tamam. N P T sana da hak verdik dostum. Surf infazınız var gençler. Unutmuyorsunuz. Aklınızda bulunsun. E, freeze dedik. Şöyle yazamadık tabi. Evet şimdi gençler tenin freeze'ini bozdum. Seri bir şekilde atla gel. Bak sprey bastım duvara. Geç abicim. Sprey bastım bak oraya. Geç seri bir şekilde. Geç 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 geç. Var mı başka? Adam uçarak geliyor lan. Tamam siz de geçin hocam. Var mı başka? Yok tamam. Nereye gidiyorsun? Kankam geri geleceğim mi, uğraştırma beni. Bak taşak geçiyor ben oğlum. Taşak geçme lan. Ama kusura bakma yani. Vallahi vurmak zorundaydım Barış. Bakayım başka var mı? Tamam. Hasbinallah oğlum. Geç daha yerine. Geç, geçtim biri geçtin iki geçtin üç. Evet gençler iç içe girelim şöyle. Hepimiz sokulalım abicim. Gir abi. Hocam sen de gir. Barış kendini revle gel hemen. Barış hemen revle kendini gel. Hemen geliver Barış. Buradaysan. Gel gel gel. Seri bir koş. Dur. Kapı ittiriyor beni. Geç. Bak işte ama Boğpa niye giriyorsun?
Bak ya adama tamam silahladılar. Oğlum ben sana hak veriyorum, sen taşak geçiyorsun. Kankam geç, geç sen de geç. Tamam gençler. Sabit duralım. Zıplayan infaz. Sağa sola kaçan infaz. Hocam girin abi. A- ayıp. Şş, yapma yapma. Evet gençler, sıktım bir, sıktım iki, sıktım üç. Eğilebilirsiniz, kalkabilirsiniz, serbest. Rastgele sıkıyorum. Eğileceğim baya. Şöyle yukarılara falan da sıkayım. Hatta ben şöyle oturayım, götten ara sıkayım. Normalde bu dönerek oynatılır ama. Eledik lan baya. İki mi kaldı? Bir kaldı. Evet. Vallahi radyasyon kaç canım var? yüz elli. Adam basmış. Tamam. Gel. Seri bir şekilde gel. Oğlum son iki bırakacaktım. Bunları çok güzel bir oyun oynatacaktım da olmadı. Neyse sağlık olsun. Şöyle M G diyelim. T L ver diyelim. Radyasyon. Hocam benden sana yetmiş M G helalinden. Tamamdır. Seri bir şekilde L R N at. <clears throat> Tamam biz komut veriyoruz ya, server'a kesin like girer. Ya da vururlar. Tek atmamıştık. <laughs> O zaman kafana güzel bir H S ister misin? Bak dişi çıktı abi bu. Bu sağlam ha. Ya öyle fake atarlar. Tamam on üç. Al, alıyorum abicim. Uzatmaya gerek yok. Tamam. Sakin sakin. Bak incesinden gelecek şimdi demiştim. Evet. Gençler videoyu burada bitirelim. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Ee, son videolarda vallahi istediğim like'lar geliyor. Hepinizden Allah razı olsun gençler. Bu videoya da <laughs> yüz like gelirse gençler çok mutlu olurum. Harbiden elli like istedik. yüz on, yüz, yüz kırk like mi öyle bir şey geldi yanlış hatırlamıyorsam. Bayağı geldi gençler. Hepinizden Allah razı olsun. Ee, arada böyle videolar gelir. Server'ın I P'sini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Şu an ana ekrana koyarım derim. Şimdi koymayabilirim. Unuturum gençler. O yüzden açıklama kısmında kesin yüzde yüz vardır. Bir de giriş ekranını unutmazsam koyarım gençler. Hepinize çok teşekkür ederim. Gençler serverdakiler de Allah razı olsun gençler. O kadar geldiniz. Çok teşekkür ederim. Evet gençler, bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.